Ferhat Bey, yakın zamanda Kahramanmaraş'tan e, büyük e, tırlarla Bayırbucak bölgesine, Türkmen bölgesine gıda kolileri götürdünüz. E, bu noktada neler söylersiniz?
Şimdi biz e, öncelikli olarak e, Kahramanmaraş Süleyman Şah Türkmen Derneği aracılığıyla H G Hospital e, sponsorluğunda H G Hospital sahibi Halil Gürsoy aracılığıyla e, Bayırbucak Türkmenlerine yardım, sosyal yardım amaçlı bir gıda kolisi, e, aile başına gıda kolisi olarak üç milyon değerinde bir tır hazırladık. E, Halil Gürsoy, e, bu arada Halil Gürsoy'a da teşekkür ediyoruz. Halil Gürsoy aracılığıyla yaptığımız maddi durumların hepsini karşılayan H G Hospital sahibi yönetimi, e, doktorları, e, genel müdürleri hepsine buradan teşekkür ediyoruz ayrıca. Bunların aracılığıyla e, tırımızı hazırladık. Sınır bölgesinden geçiş yaptık. Sınır bölgesinden geçtikten sonra Kesep bölgesine geçtik. Bayırbucak Türkmen bölgesine. Burada tırımızı indirdik. Orada e, çok güzel karşıladılar bizi. Türkmenler karşıladı. E, Suriye tarafı yönetimi, AFAD tabii ki AFAD da işin içindeydi. İzinleri almamızda bizim e, öncelikli olarak sınır tarafından diğer tarafa geçişimizde, sınır bölgesinden geçişimizde öncelikli olarak bize en çok faydayı sağlayan izinler almamızda tabii ki Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Mehmet Akpınar'a da buradan teşekkür ediyoruz. Onun da izinler almamızda çok faydası oldu. Ankara'dan e, tahkikatları falan yapıldı. Ve o tarafa geçtik. Sınır bölgesinden diğer tarafa geçtik. E, ben de enişteler olduğum için, e, eşim de Bayırbucak Türkmen olduğu için eşimin doğduğu memleketi de görmek e, bize nasip oldu.
Evet.
Gittik orada öncelikli olarak tırı e, Kesep bölgesinde Ermeni bölgesi olduğu için orada çok bir yıkım falan yok. O bölgeye indirdik. Soğuk hava deposu vardı, oraya indirdik. Oradan da biz e, e, devlisi gün, bir o aynı gün indirdikten sonra bir sonraki gün dağıtıma çıktık. Orada yetmiş dört köy var Bayırbucak Türkmen bölgesine ait.
Tamamına gittiniz mi?
Tamamını gezdik. Tamamını gezdik. E, ben Kastal Maaf olan ilçede, Kastal Maaf olan ilçede komple zaten o bölgeler yanmış. Zaten önceden de bombalardan, bombalamadan dolayı yıkımlar falan olmuş. O Kastal Maaf'ın e, belediye başkanıyla görüştük. Lazkiye'nin e, valisiyle görüştük. Belediye başkanlarıyla görüştük. Tabii ki e, Hatay Valiliği ve Hatay AFAD İl Müdürlüğü aracılığıyla. Buradaki vatandaşlara ulaştık. Oradaki vatandaşlara yardım kolilerimizi dağıttık. Oradaki insanlar mutlu oldular. Türkiye'ye selam söylediler.
Bundan sonra devam edecek mi?
Bundan sonraki süreçte de bizim e, şu anda giysi ve en çok şu anda un konusunda da bir tır un ve bir tır da giysi ve kıyafet malzemesi kışa yönük. Bunların hazırlığı içerisindeyiz. Allah nasip ederse bunları da yapacağız. Oradakiler çok mutlu oldular. Türkiye'ye yani bizim zaten soydaşımız Osmanlı zamanından orada yetim kalan soydaşlarımız insanlar. Asıl Türk vatandaşlığını, Türkçe lehçesini konuşan insanlar.
Tabii soy birliğimiz var, tarih birliğimiz var.
Soy birliğimiz var. Evet, ondan dolayı Bayır bölgesinde mayın e, durumu olduğu için Bayır bölgesinde çok fazla gez, gezemedik. Ben iki gün, üç gün kaldım. İki üç gün gezdik biz, e, yardımlarımızı dağıttık.
Mayını önceki yönetim mi döşemiş?
Tabii Esad bölgesi, Esad zamanında savaş bittikten sonra o Bayır bölgesindeki okul bölgelerine, evlere, yerleşik düzenin olduğu yerlere mayın döşemesi yapmışlar. O bölgeyi fazla gezemedik. Bucak bölgesini çok gezdik. Ta Lazkiye'ye kadar indik. Lazkiye'yi gezdik. Lazkiye'nin yönetimiyle görüştük. Bizden en çok istedikleri orada sağlık ve e, fırın, fırın, ekmek ihtiyaçları çok. E, un istediler ve sağlık bölümünde sağlıktan çok sıkıntıları var. Oradaki yönetimin de yani Türkiye'den bize bir talep olursa her türlü sağlık konusunda da biz buradan Esad yönet şey, Suriye yönetiminden gereken ne varsa biz yapmaya hazırız dediler. Biz de AFAD'la görüştük. AFAD'da Ankara'dan da olsun, e, Türkiye'nin yani Hatay'dan da olsun gereken ne gerekiyorsa biz hazırız dediler. Hatay Valiliği de, Hatay İl Müdürlüğü de, AFAD İl Müdürlüğü de. Bu gibi çalışmalara devam edeceğiz. Oradaki kardeşlerimize de elimizden gelse de Filistin'e ulaşabilsek. İşte oralarda Allah nasip ederse oralarda ulaşmaya çalışacağız inşallah.
O da olur inşallah.
Ee, güzel çalışmalar oldu. Sizlere de zaten an an e, bilgilendiriyorduk.
Bilgilendirdiniz.
Size de fotoğraflarımızı attık, oradaki görüşmeleri attık.
Doğrudur.
E, yani çok güzel, mutlu olduk. Çok yerleri gezdik. Oradakilerin de çok çok selamları var.
Aleykümselam. Biz de teşekkür ediyoruz.
Yani Türkiye'nin Türkiye'nin her zaman ellerinin üstünde olduklarını söylüyorlar.
Hissediyorlar yani.
Hissediyorlar. Bizi yalnız bırakmadıklarını söylüyorlar. Zaten Lazkiye bölgesini Türkmen kardeşlerimize yönetim olarak teslim etmişler.
Biz de Halil Gürsoy'a, H G Hospital'a ve sizlere emeklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz Haber üç yüz kırk dört olarak.
Ha, Halil Gür, tabii ki Allah razı olsun. Halil Gürsoy Bey'e, yönetimine, doktorlarına, e, genel müdürlerine buradan kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Allah razı olsun. Bayırbucak Türkmenlerinin de çok çok Halil Gürsoy Bey'e, Mehmet Akpınar, Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Akpınar Bey'e çok çok selamları var. Allah razı olsunlar. Hepsinin sevgi ve selamlarını getirdik. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.